Arkadaşlar merhaba. İsmim Cüneyt Cansev. Ee, Cansev E-Ticaret Limited şirketinin kurucusu ve sahibiyim. Jimmy Jackson markası adı altında kahve satıyorum. Ee, bu kahvelerde bizim e, esas amacımız sadece ve sadece iyi kahveyi siz kahve severlerle buluşturmak. Büyük şirketlerin web sitelerine baktığınız zaman şöyle bir şey görürsünüz. Açılış sayfalarında misyon, vizyon ve değerler. Ben de ufak bir şirket olarak kendi misyonum nedir, kendi vizyonum nedir, kendi değerlerim nedir, bunları sizle bizzat kendim paylaşmak istediğim için esasında bu videoyu çekiyorum. Benim misyonum Cansev E-Ticaret olarak kahve severlere gerçekten iyi kahveyi getirmek. İyi kahve ne demek? Bunu başka bir videoda e, sizlerle paylaşacağım. Kendi düşüncelerimi, kendi tecrübelerimi bunlarla sizlerle paylaşacağım. Ama esas önemli olan kahve ve kahve konseptli diğer ürünler. Nedir bu diğer ürünler? Kahve demleme ekipmanları, kahve tüketimi esnasında kullanacağınız ekipmanlar, e, kahveyi daha sağlıklı ve sıcak tutabileceğiniz ekipmanlar. Bunları sizlere en uygun fiyatla, en iyi şekilde, amacına uygun şekilde sizlere ulaştırabilmek. Peki vizyonum nedir? Vizyon dediğimiz zamansa gelecekte neyi hedefliyoruz biz? Açıkçası son derece büyük marketlerde, özel şarküterilerde böyle e, her daim raflarda yerini alan bir firma olmak istemiyoruz. Böyle kahvelerimiz olsun istemiyoruz. Bu büyüklükte olmak istemiyoruz. Açıkçası böyle bir e, vizyon kendimize biçmedik. Ben burada sadece ve sadece kendi sevdiğim, kendi beğendiğim, içtiğim zaman aa bu gerçekten güzel kahveymiş dediğim kahveyi sizlerle paylaşıyorum. Bunun için de burada videolarda, e-mail üzerinden, WhatsApp üzerinden, Instagram hesabımız üzerinden, Twitter hesabımız üzerinden lütfen siz de kendi tecrübelerinizi bizlerle paylaşın ki ben size sizin istediğiniz en özel kahveleri de bulup getirebileyim. Peki değerlerimiz neler diye baktığımızda, yani bizim esasında bu işi yaparken nelere dikkat ediyoruz? Bir ve en önemlisi bence insan sağlığı. Çünkü Cansev E-Ticaret aslında bir gıda işletmecisi. Bunun için yetkilerimizi aldık, başvurularımızı yapmıştık, onların hepsi sonuçlandı. Faaliyet belgelerimiz elimizde ve buna uygun bir şekilde de çalışıyoruz. Son derece açık bir şekilde söyleyebilirim ki kahveler size en uygun saklama koşulları içerisinde ulaştırılabilecek şekilde depolanıyor, paketleniyor ve kargolanıyor.
Biz kendi proses içerisinde kendi kontrol edebildiğimiz her alanda insan sağlığını birinci derecede öncelikli olarak görüyoruz ve birinci değerimiz bu. İkinci değerimiz ne? Açıklık. Açıklık son derece önemli bizim açımızdan. Neden? Açıklığı biraz ben de açayım isterseniz. Yani biz burada her ne yapıyor isek bunu size dürüstçe, açıkça bildiriyoruz. Sorduğunuz sorulara dürüstçe ve açıkça cevap veriyoruz. Eğer kafanıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen bunu bizimle paylaşın. Ben bildiğim ölçüde kendi prosesime son derece hakimim ama başka proseslerde neler olup bittiğini benim dikkatimden geçen bir takım şeyler olabilir. Bunları bize hatırlatmış olursunuz ve ben böylece bu prosesi en mükemmel şekilde size ulaştırabilecek hale gelirim. Bu nedenle ben sizden gelecek olan her türlü görüş, soru, öneri bunların hepsine son derece açığız. Bunları kendi proseslerimizin içerisinde değerlendireceğiz. İkinci açıklık noktamız ise fiyat. Ben şu anda sadece internet üzerinden satış yapıyorum. İnternet üzerinden de üç mecrada satış yapıyorum. Bunlardan bir tanesi jimmy jackson nokta co kendi web sayfam. Bu web sayfası üzerinde benim zaten bütün fiyatlarımı görebilirsiniz. İkincisi ise alışveriş platformları ki burada da iki tane yerde varız. Bir Trendyol, iki Hepsi Burada. Bunların arasında sizin açınızdan önemli noktalardan bir tanesi eminim ki fiyat. Fiyat bunların arasında değişiklik gösterebilir. Çünkü bazı zamanlarda bazı yerlerde kampanyalar yapmak zorunda kalıyorum. Bu zorunda kalmaktan kastım şu: bana bir takım hedefler atanıyor, bunları yerine getirmem gerekiyor. Bunlar fiyat indirimleri şeklinde oluyor, herhangi bir kampanyaya katılmam şeklinde oluyor. Bunları lütfen takip edin. Yani bu üç platform arasında fiyat farklılıkları olabilir. Dönemsel olur, dönemseldir bunlar zaten. Genelde bu üç fiyatı birbirine eşit tutmaya çalışıyoruz. Arada beş on liralık farklar oluyor bazen. Ama önceliğimiz bu. Peki açıklıktan başka bir kastımız ne? Burada bizim açımızdan en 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 önemli olan noktalardan bir tanesi, paketlerimizin üzerinde ne varsa içinde de o var. Yani ben size Brezilya'nın Minas kahvesi deyip e, bunun yerine herhangi bir Robusta kahve vermiyorum. Yani yüzde yüz Arabica dediğim bir kahvenin içerisinde kesinlikle yüzde yüz Arabica bir kahve var. Eğer yüzde yetmiş Arabica, yüzde otuz Robusta dediğimiz bir kahve ise inanın gramajı gramajına bunlar ayarlanmıştır. Ve yüzde yetmiş Arabica, yüzde otuz Robusta kahve vardır. Arabica, Robusta kahve farkları nedir? Bunları da başka bir videoda size açıklayacağım.
Bunlar da bizim değerlerimiz. Açıkçası ben bugün size bir kendimizi tanıtmak, kimiz, neyiz, ne hedefliyoruz onları bizzat kendim size iletmek için bu videoyu çektim. Önümüzdeki dönemde ürünlerimizi tanıtmak için başka videolarla da karşılıklı olacağız. Kahve sohbetleri yapacağız. Evet, bir konu seçeceğiz, bir ürün seçeceğiz, onu anlatacağız. Arkasından da kahve sohbeti yapacağız. Yani o gün gündemde ne varsa, dünyada, Türkiye'de gündemde ne varsa ben bunu kendi görüşlerimi size yansıtacağım ve bunlara yorum yapmanızı, cevap yazmanızı, kendi fikirlerinizi belirtmenizi istiyorum. Çünkü fikirler çoğaldıkça artan şeylerdir. Ben bilmediğim bir şeyi sizden öğrenirim. Bana bir fikir kapısı açarsınız ve oradan başka bir dünya açılır önüme. Bunları çok çok önemsiyorum. Hepinize çok iyi bir akşam diliyorum. Kalın sağlıcakla.